Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun zamandır kanalımdan beni takip eden arkadaşlar şu an e, ekranda beni görünce hemen şöyle düşünmüş olmalılar. E, kardeşim bu halinle saç sakal birbirine karışmış. Evet arkadaşlar, bu videomda tam bu konuyla ilgili. E, arkadaşlar daha önceki videolarımda söylediğim gibi kanalımın amacı insanların e, kendine olan e, özgüvenlerini ve el becerilerini arttırmak. Bununla ilgili bugün evde saç kesimi yapacağız. Yani kendi saçımı kendim keseceğim. Ve e, şöyle bir şey düşünüyorum. Şu an saçlarım normalde arkaya doğru taralı benim. E, saç modelimi değiştirerek kesim yapacağım ben. Normal yana doğru tarayacağım şekilde, taranacak şekilde keseceğim saçlarımı. Ee, kullanacağım malzemeleri ve e, saç kesim tekniklerini. Saç kesimine geçmeden önce arkadaşlar ilk önce malzemelerimizi görelim. Neler lazım, ne kullanacağız ona bakalım. İlk önce güzel bir saç kesme makinesine e, ihtiyacımız var arkadaşlar. Benim saç kesme makinem bu. Üzerine takılan e, değişik ölçülerde taraklar var. Bunları kullanacağım. Kalından en inceye kadar taraklarım var. Bunları kullanacağım. Bu makineyi kullanıyorum. Ee, ondan sonra burada normal yakaya takılan bir önlüğüm var. Bunu yakaya takacağım. Ve e, profesyonel saç kesim makaslarım var. E, uzun süredir kendi saçımı kendim kestiğim için e, kendi saç kesme makaslarım var. Berberlerin kullandığı düz makas ve burada da ara makasım. Bu şekilde. Güzel bir de tarağım var. Saç keserken bu tarağın kalın kısmını kullanacağım arkadaşlar. İnce kısmını kullanmayacağım. Kalın kısmıyla daha kolay. Ondan sonra e, ufak tefek rötuşlar yapmak için şöyle küçük bir aletim var. E, saçların arkasını e, görebilmek için de şöyle küçük bir aynaya ihtiyacımız var arkadaşlar. Bu e, ucuza bulabileceğiniz, üç beş T L'ye alabileceğiniz bir ayna. Arkadaşlar şimdi şöyle bir senaryo yapacağım. E, sanki evden e, bir buçuk saat sonra bir randevuya, bir yere gidecekmiş gibi, bir dışarı çıkacakmış gibi bir senaryo yapacağım. Ve bir buçuk saat içinde saç, sakal tıraşı olup hazırlanıp dışarı çıkacak şekilde hazır olacağım. Şu an hiç e, makinama tarak takmadan sıfır ucuyla ilk önce sakalları alacağım arkadaşlar. Ondan sonra saça geçeceğim.
Şimdi saç kesiminde arkadaşlar ben size daha önce söylediğim gibi e, saçlarım arkaya doğru taralıydı. Ben yana doğru taranacak bir model yapacağım. Yalnız benim saçlar yanlardan biraz açık olduğu için saçları ona göre keseceğim. Şurada gördüğünüz gibi yanlardan biraz açık. Ee, şöyle bir model yapacağım. Aşağıdan yukarıya doğru, yani inceden e, yukarıya doğru kalınlaşan bir model yapacağım. Ama çizgileri belli olmayacak. E, çizgisiz şekilde. E, aşağı tarafı, ense tarafı daha kısa, yukarıya doğru uzun, yanlar daha kısa, üst tarafı biraz daha uzun e, bir model yapacağım. Yanlara, yan, yan e, sağa veya sola taranacak bir saç modeli olacak. Bunun için e, önce büyük kalın taraktan başlamalısınız. İlk önce taraklarınızı test etmelisiniz. Saçınıza göre e, en uygun tarak hangisi? En kalından başlayıp küçük hareketlerle yavaş yavaş e, ilk zamanlar, yavaş yavaş eğer ilk kez yapıyorsanız e, yavaş yavaş küçüğe doğru saçlarınızı kısaltmalısınız. Bir hata yaptığınızda geri dönülür olabilsin diye. Şimdi ben şurada tarağı alıyorum. yirmi yedi numara yazıyor. yirmi yedi numaraya koyacağım. En e, en büyük tarağım da var da burada. Bunu kullanmayacağım. Bu çok uzun saçlar için. Onun bir ufağını aldım. Onun bu tarağın en üst seviyesine koyacağım. yirmi yedi numara. Ve saçlarımı keseceğim. Bakalım ne kadar alıyor. Eğer e, çok almazsa ona göre daha kademe kademe düşürerek devam edeceğim. Ama tam kesime geçmeden önce arkadaşlar saçlarınızı nemlendirmeniz lazım. Daha düzgün bir kesim elde etmek istiyorsanız. Saçlarınız... Evet. Arkadaşlar şimdi tarağı bir ufak seviyeye daha geçirip sadece şu kısımları e, kısaltacağım. Şöyle. Şöyle şu şekilde. Yani en alt kısım e, bir üstüne doğru, bir üstüne göre daha kısa olsun. E, uzun, bir kısa, en kısası olacak. üç kademe. Ama çizgi belli olmayacak.
Evet arkadaşlar, şimdi tarağı bir tık daha küçültüp şu kısmı, sadece kulak halkasını alacağım. Şu şekilde. Şöyle hafiften. Ondan sonra da e, düzeltmelere geçeceğim. Evet. Şimdi ön saçın ön kısımlarına geçelim. Şimdi şurayı düzelteceğim ben arkadaşlar. Hemen makasımızı alalım. Makasla. Zaten saçın uç kısımları kırılmış. Kırıklar var. Bu kırıkları almam lazım. Hem sağa hem sola tarayarak düzeltmeniz lazım ki iz şeklinde gözükmesin saçı. Yani şöyle. Şöyle. Evet, fena değil. Evet, şimdi arkadaşlar şeye geçelim. Ee, kulak etrafı ve enseyi nasıl alacağız? Hemen kulak etrafını şuradan ben göstereyim size. Şöyle hafiften geçiyoruz kulak etrafını. Şuraya kadar.
Burayı da aynı şekilde. Şimdi enseye geçelim. Enseyi makineyle alacağım arkadaşlar. Bunun için burada bir ayna var. Çift ayna kullanacağım. Makinenin sıfır ucuyla. En e, zor aşama burası. Çünkü ense birazcık önemli ve hata kaldırmaz. Burada çok küçük hareketlerle e, ensenizi düzeltmeniz gerekiyor. Aynamı alıyorum elime arkadaşlar. Hemen enseyi görüyorum. Şu an ensemi görüyorum. Yuvarlak bir ense yapacağım. Hemen diğer tarafa geçiyorum. Evet arkadaşlar, şu an e, saç kesimini bitirdik aşağı yukarı. Şurada farelerde biraz kalmış. Onu da alayım.
Evet arkadaşlar, şu an saç kesimini bitirdim. Saçımız bu şekilde. Tabi yıkayınca, tarayınca, düzeltince daha güzel bir şey ortaya çıkacak. Şimdi ben saçımı yıkayayım. Ondan sonra tekrar size en son durumunu göstereyim. Evet arkadaşlar, bir buçuk saat içinde hazır olurum diyordum. Ama e, bir buçuk saati bile bulmadı. kırk beş dakika saç ve sakal kesimi sürdü. E, saç yıkama falan işte tam bir saat oldu. Bir saat içinde hazır oldum. E, dışarı çıkmak için hazırım. Saç ve sakal kesimini yaptıktan sonra ben şöyle göstereyim saçımı size. Şu şekilde. Arka tarafı, ense tarafı bu şekilde. Şöyle. Bu şekilde yana taranan bir model yaptım. Ama eğer istersem tekrar eski haline çevirip şu şekilde tekrar arkaya da tarayabilirim. Tabii ki bu tercih meselesi. Şu şekilde bir model oldu arkadaşlar. Ev yapımı saç kesimi. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, kanalımın amacı insanların günlük hayatlarında karşılarına çıkan zorlukları, problemleri kendi başlarına aşabilmelerini sağlamak, özgüvenlerini arttırmak. Bugünkü video
Gördüğünüz gibi vida geliyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kırılan vidaları bu şekilde teker.
uzun süredir kendi saçımı kendim kestiğim için şimdi onu deneyeceğiz arkadaşlar. Çiğ köfte tavana yapışacak mı? Dev gibi motor var arabada. Şöyle yakından çekim yapalım. Şöyle tırnağımla. Arkadaşlar, kanalımın adı Beceri T V. Beceri T V kanalımı ziyaret edip yüzlerce faydalı videolarımı izleyebilirsiniz.